Selamun aleyküm arkadaşlar. Yasemin'in YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi öpüyorum.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Evet, annemin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Konuşamışım. Vallahi bugün bizde hummalı bir çalışma var. İnşallah yaparsalar.
Yaparız canım, yaparız.
Yaparlarsa Emoşum yapar zaten.
Yaparsa bak.
Fatoşum da yapıyormuş. Mumbar dolması yapacak arkadaşlar bugün biz.
Da yaparız. Başlayalım.
Yok. O hileli oyun yüklediğimizi.
Başlayın.
Mumbar dolduracağım arkadaşlar.
İşte.
Şöyle görüyorsunuz.
Al işte.
Koyunların mumbarı bunlar.
İnek mumbarı da var.
Emine niye o kadar inceymiş kızım? Çok ince la.
Baba bu koyununkiymiş.
Yok, şey koyununki ince olur, ineğinki kalın olur.
Ama en tatlı da bu koyununki olurmuş. İnekki o kadar lezzetli olmazmış.
Aynen, bu çok yağlı oluyor.
İyi de Eminem siz içine gitmiyorsunuz, dışına gidiyorsunuz.
Şöyle.
Kadın
Baba içine
İçine dışına
alıp dökülüyor.
getirecek. Şöyle buladık arkadaşlar.
döndürecek onlar.
Amanın.
Baba hiç...
Döndürecekler şimdi değil mi? Çok çok büyük değil mi?
Fatoş en büyüğünü nerede buldun?
Gördün mü bir ev baktılar, bak
<laughs>
Şunu al kızım, şu küçük biraz.
bakalım, bakalım yapamazlar diye.
Yaparlar, niye yapamasınlar?
Dur anne.
Benim kızım da gelinim
O ne?
Bak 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 gördün mü bir?
de her işi görürler vallahi.
Dur nazar diyeceğim baba, bak orada olmadı.
Hatta şundan sür kızım istersen.
Eğer Kazım onlar çiğ çiğ yemezse yazıklar olsun.
Vallahi güzel düşüyor öyle.
Yemez yemez.
Yarına yarına.
Kah
Anne, yarın
Annem
kahvaltıda kalalım.
nasıl pişireceğim?
yarın akşama pişirecek ikindine.
Ha iyi, tamam.
Niye?
Şimdiden yapıyor arkadaşlar.
Ben okuldayken ben...
Kaan
Yarına pişecek bu.
He.
okuldan gelmeden yesek olmuyor mu?
Yarına hazır olacak inşallah.
Yarına hazır olacak.
Emoşum gitmeden yiyecek.
Soba kapandı mı?
He, inşallah yetişirse yine.
Hı hı.
Kapanmadı.
Kapadın mı sobayı?
Abla, bu ne ki?
Kapat.
Ablam bilmiyorum ki. Ha bak.
Hmm.
Kaan sen kaç telefon mu? Niye kapattın
Güzel bağ.
Anne bağla, bağlama işte, sen de olsun
telefonu?
Silah değil bu, dosyalara girişim.
anne.
Ha.
Kaan'la sen de bağla bunları.
Şşş, abla.
Fatoş içine biraz daha bulgur atayım mı ben bunu?
Şunlar bir, bir, beş,
Atmadım bak, suyu daha şişecek ya.
Getir.
Tamam.
üç,
Ben kalın diye mumbar bulgurunu
beş.
Sadece bak doladım, çevirdim.
çok koyuyorum abla.
Ha, tamam, geç otur.
Ha?
Kaan.
Şöyle bir daha. Şöyle buluyorum, ondan sonra çeviriyorum.
Hı hı, öyle zaten abla. Ama bu bulgur az.
Çünkü buna da olmaz herhalde. Yo yo az değil Fatoş, bak azıcık bulayıveriyor. O çok büyük olduğundan çok gitti.
Aynen.
Fatoş annem burada bağlasın.
Şey sıcak bari girdim Kazım.
Sen anneme ver onu.
Ben de bağlama işi de ben de arkadaşlar bu
Ateş gibi içeri.
Yusuf gel.
arada.
Evet annem bağlıyor.
Yusuf gel.
Ben de ipine bağlayacağım bunları.
Anne bulmuşsun ya ipi.
Valla.
Fatoş buldu.
Nerede buldunuz?
Benim odamda buldum.
Ne mi?
Hele dikiş makinesinin içindeydi bu ip.
Dışarı çıkmamış gibi
Niye aldıysam artık
Şöyle
içeri
ben bilmiyorum.
yine
giremedim.
Lazım oldu ya.
Ateş olmuyor dışarısı.
Yorgan ne çektiyse.
yaptık. Yorgan mı?
Yorgan yüzlediyse.
Hı.
Yıkayınca.
Burnum da akıyor bu arada.
Evet.
Normal. Hastası.
Hasta hasta bana mumbar doldurtuyorsunuz. Vay zalimin
Evet.
Değil mi?
kızı vay.
Siz alımın kızı vardı. Evet arkadaşlar. Fatoş hasta, ona hasta hasta iş gösteriyor biz böyle.
Hiç yatırmazdık biz hastaneye.
Kötü kaynanayım.
<laughs>
Kötü kaynanalar gelini yatırmazlar.
Bak gördün mü?
Heh.
Oo harika.
Oo harika.
Olmadı.
Heh.
Anne, ah.
Al kızım.
Anne için dolgusu iyi değil mi? Çok olmuyor çünkü.
He, çok olmaz zaten bu. Bulgur şişecek ya içinde.
Çünkü içine başka atma şansımız yok.
Hı hı, ince olduğu için.
Televizyonun sesi kayıt olmaz mı?
Ama iyi bulaman lazım abla şöyle.
Nasıl baba?
Çok buluyorum Fatoş, çok.
Yoksa mumbarsız ama bulgursuz kalır
Televizyonun sesi.
Yo yo iyi iyi.
içi.
Az bulgurlu olur, ince ince yaprak sarması gibi olur.
Olur ki olur da. Hatun.
Kapadı bir yazayım onu.
Bir şey olur mu da televizyon sesinden?
Ne ettiğimiz anlaşılmaz.
Televizyon oradan oraya duyulabilir.
Televizyonu kapatın esas.
Bizim sesimiz duyulmaz. Televizyonun sesini daha çabuk alır telefon.
İçi de nasıl güzel oldu yağlı yağlı. Fatoş tarifi bir belki yapmak isteyen olur. Ne koyduk içine? Bulgurun baharat.
Abla bunu nasıl yaptıydın sen?
Nasıl fısırdaşıyorlar. Fatoş bak ne yapayım biliyor musun? Dur getir seninkinden göstereyim. Şunu daha yapamadım. Şunun ucunu öyle buluyorum.
Evet arkadaşlar, böyle ipine de bağlıyor uçlarını.
Ucu nerede?
İçinin bulguru boşalmasın diye.
Ucu hafif hafif. Şu ucunu öyle itekliyorum şöyle yavaş yavaş. Şöyle çekiyorum.
Yok köyde bir daha vardı. O kimin ki?
Heh, tamam abla.
Çekiyorum. Çek.
Hangisinde baba?
Aynı o kiye vardı.
Dur sonra değişelim şeylerimizi.
Ha şöyle yapıp yapıp
He.
Vallahi bilmiyorum ki.
çekiyorum.
İşte
Tamam.
Bulgurla bulgur değil mi de kimin?
Kıvırıyorum kıvırıyorum. O kadar çekmiyorum. Ondan sonra çekemeyik. Çek biraz daha. Çek çek. Ama bak dışında kaldı. İçi şura gitti. İçi ora gitti.
Çerezlerin bağlı mangoların.
Hı. Dur.
Heh.
Şöyle şuradan çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Öyle çektikçe geliyor bak. Annem bağlasın.
Vay.
Biz dolduralım. Annem hızlıca bağlasın orada. Bunu azıcık daha atsa mıydık ki?
Hmm.
Daha önce hiç koyun mumbarı bulamamıştım.
Bence biraz daha atsaydınız keşke moş.
Ne anne?
Çünkü şey bu biraz büyümüşmüş
Şurada ne eklemiş baba şeyle?
Hı?
içinin e,
O şey herhalde bumbarıymış.
Bak ben de
Hiç inek gibi o.
yo, inek gibi
Atalım mı
Radyo koymuş
değil.
anne biraz daha?
bunların.
Ne zaman koymuş?
Atılma imkanı varsa atın.
Şuralarından doldurur ağzında.
Radyo koymuşlar.
He.
Vallahi.
Bizim yesini.
Anne bu safi yağ gibi anam. Bu da kapanmıyor.
Kim gelmiş?
Değil mi? Şu yağlar içine alacaktınız anneciğim siz.
Tosun oldu.
Zaten içine alıyor anne.
Annem bu safi yağ bak. Bu safi yağ. Gördün mü? Hiç dolacak yeri yok bak. Yağ bu.
Aman ya o.
Ha, o yağ. Onun içine at bir şey olmaz. Tatlandırsın.
Böylece atayım ama içinin
Hı hı, at onu, bir
He,
bulguru ya yıkayıp
şey olmaz,
at at.
öyle atalım.
tatlandırır.
Yıkama yıkama at.
Tatlandırır o.
İyiymiş le.
Bir dışını bulguruyla.
He?
Hı hı.
Bir, iki, bu S dört.
Atıyorum. Hele bakıyorum bakıyorum dolacak yeri yok.
Kasası basın orada.
Ama niye ucuzmuş?
Bak o da inek. İneğe doldur mu sana? Ben de mumbar şeyini doldurdum.
Ben daha önce hiç koyun doldurmamıştım.
Ben de hiç doldurmadım da.
O yüzden bilmiyorum.
Bu aynısıymış bu.
Ben de ilk defa dolduruyorum.
Aynı kızım. İkisi de biri büyük biri küçük
Aynı ya.
Çekemem geliyor.
işte bağırsakları.
Bunun biraz dolumu sıkıntı. Az geç gidiyor yani.
İnek mumbarı da var, koyun mumbarı da.
Kazımcan'a iki senedir bellerdik. Nasip olacak inşallah yemek yarına.
İki yıldır. Esra iki senedir isterdi. Ben de ta yiyeli çok oldu ama uzun zamandır hiç daha yemedim ben.
Ben de ben de son ta yengenle bir yaptıydık ya Necla yengemle.
Ben yemediydim o zaman ben.
Hatırlıyor musun?
Ben yoktum.
Sen doldurduydun.
Yine ben.
Sen doldurduydun.
Ama
Aynen çok güzel yıkadıydık kalburlarla niye bunu böyle temiz temiz.
aman onu hatırlıyorum. Kaç gün yıkadıydın anne onu?
O işte. He. Ondan sonra pişirdiydik, yediydik. Çok güzel oldu. Hatta şey günler Hatice abla yine yemediler de.
Niye?
Biraz şey çocuklar diksin diye çoluğu çocuğu. Kendisi değil de he.
Ne mi? Kimi de diksiniyor ya. Ama arkadaşlar çok temiz yıkandı bu şimdi.
Aynen.
Biraz önce de Fatoş iyice bir kere daha elden geçirdi.
Vallahi bunları sabunlarla şeylerle nelerle yıkanıyor.
Yıkama işini.
Sirkeli suda yıkadık daha bir de.
Sirkeli suda yıkadı, sabunla yıkandı.
He, daha şey de var arkadaşlar. Ee, sahada neresi? Karnı değil mi?
Hı hı.
Karın.
Karnı da var arkadaşlar. Onu da Fatoş iyicene kaynattı biraz önce sirkeli suyla.
Hı? Bayağı temizmiş bu.
Mikrobu kırılıyor yani sirkeli suyu olduğu zaman.
Mikrobu kırılsın diye. Annem yıkamış koymuş.
Anne bunu da sirkeli suda kaynatacağız biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Pişirmeden önce.
Böyle.
Hı hı, az bir şey sirkeli suda kaynatacaksın bunu.
Az bir şey. Çok az.
Kaynar suya koyalım.
Normalde her zaman yapılmaz da. Bunlar yapıyor demek ki. Biz de bir daha yapalım.
Tek tek mi?
Sirkeli suda bunu pişirmeden önce iyi bir kaynatacaksın abla.
Bulguruyla ama.
Hı hı, bulguruyla tertemiz.
Tekerler aynı renginde baba.
Ben size yaptım da görün bak.
Küçük değil teker.
Hadi bakalım hiç onu duymadıydım Fatoş.
Çünkü bunun mikrobunun kırılması lazım. Dışı tertemiz
Bunu annem yine çok yıkadıydı.
iki yüz yetmiş liraymış daha.
yıkanıyor ama içine geçmiyor ya su.
Suyu mu?
Mesela yağlı tarafını biz tertemiz yıkadık ama şimdi o yağlı taraf içeride kaldı.
Dışta yıkandı.
Bizim yıkadığımız dış, iç, dış tarafı, bu iç tarafı şimdi.
Gerçekten
Orayı da yıkadı ama annem.
Bunu işte annem yıkattı, tekrardan yıkaman lazım.
Bunun içini dışını kaç gönderdik yıkadık da sirkeyle yıkamadım
Hı.
He, sirkeyle yıkamadı ama.
ben.
Sirkenin yıkamadın değil mi anne?
Sabunla yıkadım.
Şeyle sabunla yıkadı, onu gördün mü? Sirkeyle yıkamadı ama o doğru.
Aklıma niye aşağı giderken?
Sabunladım, sonra bunu kalburdan geçirdim, sürte sürte yıkadım.
Kaç defa içini çevirdi. Ben gördüm balkonda şu çöp şişine şöyle.
Ne? Kaç gün uğraştım kız buna.
Bilmiyorum ki neler var.
He.
Bayağı bir zahmetli arkadaşlar bunu temiz yıkayayım dersen, iyi yapım yiyeyim dersen çok zahmetli.
Neler var bilmiyorum ki muhalefet bir şey çıkıyor.
Kasasını iyiymiş bana.
Bunu da temiz yapmazsan tadı olmaz işte.
Kafasını vallahi temiz duruyor.
Evet, temiz yapmazsan olmaz da. Sahalatçılar da ne yiyorlardı? Onlar bu kadar suyla nerede bulup da yıkıyor bunları?
Değiştirsen lastik değiştirin bu muamele.
Sen üstünde yok ama onlar da anne büyük makineleri vardır.
Dört lastik değişir mi?
Kaynar kaynar yapıyorlardır.
Belki de eğer makineleri varsa olur.
Dört lastik var. Benim beyaz zaten bir arabamız.
Anne ince mi oluyor bak. Başka dolma şansı yok da o yüzden. Şuralarını atayım biraz daha.
Neymiş bu işte.
Hatta ağzına basmıştı.
Siz ama yok.
Al anne şunu da
Basılmıyor ya.
Uçları pazarlama kıranda dört tane var.
bağla.
Hı. İnek sütü iyi oluyor ne?
Ay görünümü değil.
İnek mumbarı mı?
Hı.
Temiz duruyor. Yakışıklı arabaymış.
Dolu veriyor hızlıca.
Bu da tatlı olmaz işte.
Bu ya şapka atlayacağım.
Daha tatlı olur yağlı yağlı.
Davarınki daha tatlı oluyor.
Vallahi hiç daha bu koyun mumbarı yememiştim.
Hani o bizim ülkede elin temizse.
Balıkesir'deymiş bu.
Temizleyeceğim.
Balıkesir'deymiş bu.
Geceyle kalkıştık bir işe.
Şu an saat kaç?
Oluyor da.
doksan dört değil mi?
On bir buçuk.
On bir buçuk.
On bir buçuk aynen.
<laughs> Bize daha uyku yok arkadaşlar.
Gecenin on bir buçuğu.
Geceler daha bize yeni oluyor.
Akşamlar yeni başladı.
Vallahi hani şey çekecektik, story çekecektik.
Ah, story çekecektik daha biz.
Annem çeksin şöyle ellerimizi.
Çekim durum da.
Tamam dur.
Videom, videomuz
Şu Nevşehir
Videomuzu şöyle.
bittiği zaman da story çekelim.
duruyor. Kimin oluyormuş?
O zamana bulgur da biter.
Ee,
Az kalır. Böyle işte arkadaşlar, sizler neler yapıyorsunuz?
Bu da iyiymiş.
Hı.
Bu da iyiymiş.
<clears throat> Sesim yine gidiyor.
Ben nasıl dışarı döküyorum Efemoş?
nereye?
Bir türlü gelmedi bu ses.
Şu önüme.
Olsun bir şey olmaz. Yere şey gelir.
Ne zaman geleceği nasip olursa.
Aslında
Ama çok şükür bu kadar iyiyik yani artık. İnşallah iyileşmeye geçtik kalan.
Bugün sen azıcık daha iyisin hani toparladın.
Hmm, ben bugün daha iyiyim.
Hani pek az oluyor ki.
Dünden beri boğazımın ağrısı iyi, çok şükür ağrımıyor. Öksürdükçe boğazım yırtılıyordu. Şimdiye kadar öksürürsem hiç önemli değil.
Boğaz ağrısı olmasa
Boğazım yırtılmıyor en azından. Hey, herhalde iltihap gitti boğazımda o kadar antibiyotiğe göre.
o artık o kadar ilacı içtin ya.
Vallahi yatmadan sabah akşam sabah akşam her gün antibiyotik iki tane.
ışıl ışıl duruyor ha.
Abla bu kadar bulgurun biteceğine emin misin?
Tertemiz.
Vallahi eminim ki Fatoş'tan pek gitmedi de şunlar çok alıyor içine.
Hmm.
Şu kocalar.
Şu büyükler mi?
Ne değilmiş?
E, onların dışında ötekiler almıyor ki içine.
Bu da Konya'daymış bu da. Konya Selçuk.
O ötekilerin dışına acık acık buluyor.
Bunlar da nasıl büyümüş yavrum, boru gibiydi.
Bunların içine alıyor.
Vallahi ışıl ışıl duruyor.
İstersen doldurmayalım anne bunları.
Aa, ne? Yok annem doldur doldur.
Kilolara kaçıncı bu?
Bol bol gitsin, çoğalsın.
Kilosu işte.
Bu daha şişince bir türlü şey çıkar var ya.
Esas.
Pek fazla şişmez değil mi?
Kilosu olmuş.
Koyun ya.
Olsun. Bununki,
İnek olsa kocaman sucuk gibi dolu veriyor düdüklünün içi de.
Bir şey değil vallahi.
bunun şeysi biraz az dolduruyor ya bir de.
He, onun için fazla şişmez o. İnce ince olacak til til o.
Ben daha yaptıkça doğru gösteriyorum. <laughs> Şu niye böyle ikili olmuş? Atayım mı içine?
Hı?
İki ucunu bir mi bağlam? Ha.
Ayrı ayrı bağladım.
Oo. Bulgur yıkadıydım ya, son anda gelişiden döndük.
Son anda döndü erkeğim o
Yine yıkanmamış,
Son anda döndürdük.
esas.
satılmış değil mi?
Arkadaşlar ben bilemeden gittim.
Bunlar yeni yıkanlar zaten.
Yıkadım.
Hmm.
Bunun bulguru yıkanmaz.
Bulgur o da yıkanmazmış bulguru.
Bayağı satılıp aldım.
Normal pilav ne yaparken yıkan da yine de koy bulguru, kendi bulgurumuz temiz olur.
O sen şey açı öbür baktığımız kayıttan on yedi aldım.
Ama pazardan aldıklarımızda nasıl kara sular çıkıyor bulgurdan.
Arka arkaya.
He.
Onu mecbur yıka yok da bunlar kendi kaynatmamız.
Hele bakkaldan aldığım ki de hiç inmiyor. Taş gibi şeysi ne?
Bak burada satılmamış da.
Onların buğdaylar neydi belirsiz olur.
Satılmamış mı? Duruyor da.
Anne.
Niye fısıldaşıyorlar ki?
Bunlar da fısır fısır konuşuyorlar esas.
Ne bileyim. Çayınıza bakın beyler.
Çayınız kaynıyordur. Daha bu saatte çay içecek arkadaşlar.
Şimdiye kaynadı.
Tripod.
Sen oradan kesin
Yavaş.
Ayakları görünmüş yani.
He, ayaklarım gözüküyor. Bir şey olmaz.
Ayağına bakma. Bunu da sucuk gibi yaptım. Aha düştü. Aha kafası yarıldı diyorum.
Emoş. <laughs> Anne ya. Tövbe tövbe.
Diyorum kızım. Ne kadar ince bir hale.
Ama bak hele hani içine doldurma şansı da yok işte. İçine ne yağlanırsa bulgur. İnce ince. Eti daha çok olacak. Bulgur az olacak.
Aynen.
Bulgur yemektense hep.
Abla doldururken bir yandan da elinden şöyle dışına da bulgur koysan içine çok gider bak şöyle.
İşte koyayım bak. Bak. Dolu. Bak yine gitme bak açık açık oluyor.
Hı?
Şöyle çok yuvarlağım burada.
Hı?
Bunu doldurması da kolaymış. Bir şey yokmuş.
Kızlar bir daha şey deyince isteyeyim mi yine Cansulardan?
Vallahi iste yapılır.
Vallahi yapalım. Onlar israf oluyor, en azından atmasınlar.
Seviyorsunuz siz. Ee, kestikleri zaman giden sen kendini temizden getirin.
Adaklık kesip duruyorlar hani. Yok temizlemeye temizleyemem ben orada da hani bana getirdikleri zaman getirirler canım desim.
Onlar da getirirler sana ya öyle. İstediğin, istesen getirirler.
Desim getirirler, Allah razı olsun.
Öyle pisiyle yine getirirler. Bu da temizden. Bak işte daha getirmiş.
E, bu da zaten onların dağlarında yine. Leyla bacıdan istedim getirmişmiş, Allah razı olsun.
Koyununki de bak bir şey olmuyor. Hani iki üç gün uğraşacağım biraz temizleyeni de olsun.
Olsun.
Mis gibi yenir bak.
Uğraşsak da tadı güzel oluyor.
Muhabbetinizi kesiyorum da biz çay nerede dolduracak?
Şu yanda
Bu tarafta kat.
Daha çay ne zaman çöktü anne?
E çökecek kendi birazdan.
Çökene kadar o zaman şeydir.
Hatta şöyle yapmam lazımdı.
Ucundan kalk.
Hı hı, kalkıyorum abla.
Ya da şu güne yağ herhalde. Bak hele safi yağ. Mumbarı var mı?
Yok abla, yağlı mumbar.
Var mumbarı. Var.
Yağları at içine gitsin. Lezzet versin.
E, yağ iyi olur. Buna iyice anne dibine ama salçalı şey kavuracaktın ya. Yağ.
Onu haşladıktan
O en son
Üstüne mi dökelim?
sonra ederek.
abla.
Ha.
Bunun bir suyunu kaynatır dökerik. O sirkeli suyu
Benim sana bahsettiğim işte o anne, sirkeli suda bunu kaynatıyorsun tertemiz.
işte kaynattık mı süzelim. Sonra yağlı su dökülecek.
Süzünü döke, he,
yirmi sekiz lira.
Salçalı su.
suyunu tertemiz dökeceksin abla, temizleyeceksin. Ondan sonra salçalı su.
Sonra bir daha şey yapacağım.
Maalesef var.
Ha.
Ya da salçasız da yapsak olur.
Yanında var.
Kayna, kaynatmaktansa kaynar su da dökülüp dökülebilir. Yani safi bir limon şeyini sirkeliyle.
Yok abla, sirkenin limonla kaynatman lazım. Mikrobunu kırsın diye.
Tadı kaçmaz mı Fatoş?
Bu aynısı yeniymiş daha.
Yok.
Allah Allah.
Yeni yaptırmış.
Tadı niye kaçsın abla?
Ne bileyim şeysi gidecek ya kaynayınca.
Kilometrede iki yüz otuz sekiz binde.
Neyse gidecek.
Malzemesi içinde kalıyor ya.
Hı?
Malzemesi içinde kalıyor abla.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Bayağı temiz ama.
Emoş daha önce hiç yapmadığı için bilmiyor arkadaşlar.
Biz. Ee, şeyde
Aynen. Yaptı da yıllar oldu bu yapalı. Çok oldu bayağı. Yengemin ikisi bir yaptılardı işte.
ben çok severim doldurma işlerini. Anne öyle story çekseydim bari öyle.
Ah.
Senin telefonun nerede? Ondan çekin bir de.
Benim telefonum da Yusuf'ta herhalde.
İyi Fatoş'um ki.
Babam da.
Tripod'da da abla.
Şu orada kimin telefonu var? Benim mi o da? Benim telefonum var orada.
Hı? Al.
Makarna salatamı sen mi yiyorsun? Nasıl pişmiş de simsim yiyor orada bak hele.
Kazımcan'la yapan.
Zalimin oğlu. Ben kendime getirdiydim.
Orada kaşık vardı, getir de beraber yiyelim.
Ne mi?
Hiç al annem sen yiyeyim orada yedim orada gördün mü?
Aa, yok yok hiç annem anne demiyor.
Getir beraber yiyelim diyor. Daha yok mu tam orada?
<clears throat> Vallahi bilmiyorum ki.
Var var. Yok lan dolu dolu ben mahsus diyorum ki.
Ha, varsa getir. İyi. Şaka yapıyor ki. Getiririk yine.
Ye oğlum ya afiyet olsun var ben getiririm yine yiyecek olunca. Story'yi nereden çekiyoruz? Instagram'dan mı?
Instagram'da. Bu merak yap.
Ana. Anam orada bir şey dikildi. Ay. Ne lan bu? Hoş.
<laughs>
<laughs> Vallahi bir şey dikildi buram yandı.
Görüyorum.
Anam. Vallahi bak çok kötü oldu bir anda.
Aniden kalktın oturdun ya.
Otur verince dikildi zaten.
Bu çubukları atmayın. Bunlarla yine yaparsınız. Koltuğun altına attım valla.
Yıkayalım değil
Yağsınız.
Makarna, makarna var mıydı daha mutfakta?
mi? Var.
Vardı mı leğenin içinde?
Var var.
Hı, tamam.
İyi. Var var. Şaka yapayım ben seni.
Nereden bu merak yapıyorum Emoş buna?
Anne abim göstersin şurada sana.
Kazma.
Bu merak.
Hı.
Bu merankı göster.
Hadi arkadaş beni zorlama.
Okudum benim babam.
Görünüyor.
Hatun buna bu merak nereden yapılıyordu?
Şeyden şu kare gibi yere bas.
Kare.
Şu en üstte artılı kare.
Kazım'ın normal kamerayı yerine geçsene. Yan çek. Ha?
Hı.
Bumerang.
Şöyle görünüyor mu ki?
Şu sarıya geç.
Görünüyor, görünüyor.
Görünmüyor mu?
Çok güzel.
Sarıya geç.
Derya kuzusu bunlar.
Ha?
Aynen. Kuzu kuzu.
Getir. Çeksene bumerang.
Elimde kirli mi görünüyor ki?
Çek. Ha?
Çektim zaten.
Kaydet onu. Annemle biz alırız sonra.
Hı.
Birkaç tane daha çek ama öyle kolum çok belli olmuş orada.
Sen kaydet. Birkaç tane çek.
Dur.
Deseydim kolumu çekerdim ya da indirirdim.
Kaydettim, sildim onu. Şöyle.
Kamerayı da durduralım artık anne. Videomuzun devamında görüşürüz.
He.
Hı.
Bence de.
Evet arkadaşlar, videomuzun devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, biz mimbar dolmasını, mumbarmış aslında, mimbar değilmiş o.
Mumbar dolması.
Evet, mimbar, mumbar dolmasını bitirdik. Bulaşıkları falan yıkadılar Fatoş'la Cansuş, Emine, pardon.
Cansu bizi andı.
Cansu beni andı bu saatte uyumadıysa.
<laughs>
Biz de mimbarımızı böyle sirkeli suda hafif bir pişirdik.
Uyumuştur.
Sabah daha iyi pişirecek.
Pişirdi, şeysi gitti.
Mikrobu kırılsın diye.
Yani mikrobu kırılsın diye. Şöyle arkadaşlar. Ağızlarını da bağladık bunların.
Kalın olan onlar.
Bu kalın olan da.
İnceler de çok güzel oldu. İncelerden de göster, kalınlardan da.
Aynen inceler çok güzel.
Şunu çok güzel görünüyor. Şurada var.
Şunlara niye bakın nasıl güzel oldu ince ince.
Şuna ne bak.
Aynen bunlar da güzel oldu. Şunlar da.
Onlar pişecek daha güzelce.
Hı hı. Bunlar piştiği zaman yarın salçalı suyla buluşacak. Baharatlı salçalı suyla.
Karınları da göster.
İçindekiler de şunlar da karın dediğimiz kısımlar. Bunlar çok lezzetli oluyor arkadaşlar.
Bunlar da Fatoş arkadaşlar sirkeli suda haşladı. Sirkeli tuzlu suda doğrayıp içine attı böyle. O da aynı et gibi içinde pişecek.
Aynen hepsi bir pişecek yarın. Sobanın üstüne ben bunu erkenden kahar koyarım inşallah yarına. Bir de öyle size gösterelim nasıl olduğunu. Çok lezzetli bir şey oluyor arkadaşlar bunu ama biz epeyden belli bayağı bir iki senedir yemedik herhalde bunu.
Belki de yenmiyor yani, bir iki senedir yenmiyor.
Bir iki seneyi de geçti belki de. Son diyorum ya yengemgilden doldurduğumuzda yediydik. Çok severik ama doldurma imkanımız, yapma imkanımız pek olmuyor. Bir de mimbar hani bulunmuyor.
Zor bu.
He.
Zor ya. Bulunsa da temizlemesi de
Zor.
Zor da, zahmetli de çok da zor.
çok zor.
Temizliği olsun,
Çok zor onu temizlemesi. Üç günde temizliyor.
Doldurmaz.
doldurması olsun. Çok zor bunlar. Hele temizliği daha zor yani. Hortumuna gidereceğin içinin pisliğini, daha sonra yıkayacağın, sabunlayacağın, ters çevireceğin, geri
Ters çevir, geri çevir diyor ki.
Bazı insanlar ama bunu hiç özen göstermeden pişiriyor.
çevireceğin.
Hemen yıkıyor, temizliyor, suda haşlayıp
He.
Sabunlu suya bile
pişiriyor.
Böyle he.
koymuyorlar.
Biz sabunlu
Sabun bile koymuyor.
Salyalı gibi oluyor.
suda sabunlu suda yıkadı annem. Şimdi ben de sirkeli suda kaynattım.
Bir de ondan öyle bir şey çıkıyor ki böyle enteresan bir salya gibi.
He. O salya gibi neyden gidiyor biliyor musun? Onda bir avuç tuzla bir tane bütün limonu bunların içine sıktım. İleyenin içinde karıştırdım, harmanladım. Daha sonra duru suyla tekrar yıkadım. O salyası gitti o zaman.
Tertemiz oldu.
Alıyor salyasını.
Şey kevgiren önce sürtüyorsun ya.
Kevgirle sürttüm yine gitmedi salyası.
Kimisi öyle pasayla dolduruyor vallahi.
Hmm.
Salyası hiçbir şekilde gitmiyor.
Vallahi nasıl mideler alıyor bilmiyorum ama yani bu çok yıkandı, çok
He, o salya
Çok tertemiz
zahmetten geçti, çok
sadece
oldu.
şeyden geçti.
limonunla tuzuna gidiyor.
Baksana bembeyaz tertemiz oldu.
Çok emek harcandı, çok şeyden geçti işlemden.
Karınlar da çok güzel oldu.
Şöyle tertemiz oldu.
Tertemiz baksana kar gibi oldu.
Küp küp nasıl iyi olmuş değil mi?
Bembeyaz.
Kar gibi oldular güzel.
Tertemiz temizledim.
Sirkede mikrobunu kırıyor, her şeysini alıyor güzel. Bir de yarın pişecek bu. Sobanın içine atarak harıl harıl kaynasın sobamızda.
Sobada sabah soba yandım, sabah erkenden koyuldum, pişer bu tam.
Aynen çayımızı da koyarım, bunu da koyarım. İkisi pişer siz kalkana kadar.
Mis gibi olur.
Ben zaten Kaan var sabahına okula gidecek, Allah nasip ederse erkenden kalkacağım yine.
Benim zaten haberim olmaz gidenle gelenden, uyurum ben.
Yedi buçukta kalkıyorum, yedi buçukta sobayı yakarım.
<laughs> Uyanamam.
Kaan'a çay demlerim.
Soba yanar, yanarsam kalkarım, yanmazsam uyanamam.
He, sekize kadar Kaan'ı uyandırmaya çalışırım. Sekizde kalkıyor o da. Bir kahvaltıyı, bir bardak çay içer, bir şey de yemiyor, öyle gidiyor.
Anca gider. Yusuf da uyanır yarın sabah senin yanında.
Hmm, uyanır sabah diyor.
İkiniz oturun, ben uyandırmam.
Dayı senin telefonundan diyor oyun indirebilir miyim hileli oyundan diyor. Ona danışıyor. O da ben gidince oyna diyor buna.
Sabah kalkınca şidecek. Beni uyandırmayın siz.
<coughs> Gecenin şu anda saat kaç hoş.
Gel de bak bakalım baba nasıl olmuş. Tertemiz bembeyaz oldu.
Gel.
İyi oldu mu?
İçine gel bir bak.
Hı hı.
Niye doğaladınız ya?
O başka.
Karnı.
<laughs> O karın.
Aman iyi olmuş vallahi.
Sirkeli suda iyi bir haşladık bunu tertemiz.
O değil de şu anda ip diyeyim bari Kazım ipiyle de yemesin.
Ha.
<laughs>
İplerini çözecek o. İpler pişti mi kendini bırakır. Çektin mi
Hı hı.
Benim.
çıkar, çektin mi çıkar.
Çektin mi çıkar, çok güzel olur.
Ne bileyim ben o bütünle yiyeyim yiyeyim de ondan sonra hiçbir tane şey etmez.
Bıçak konur yanına, bıçağını kesik atarsın.
Olsun. Yesin ne olacak bir avuç ipten. Bir şey olmaz.
Boğazımıza takılmadı diye bir şey olmaz.
Aynen boğazımıza takılmadığı sürece bir şeyden olmaz.
Sıkı kapatma, şurada dursun.
Açıkta dursun.
Hı hı.
Mutfağımız zaten buzdolabı gibi arkadaşlar. O kadar soğuk ki mutfak buz gibi. Bugün izleyicimizin birisi de demiş siz o mutfaktan hastalanıyorsunuz. Baca soba kurma imkanınız yok mu diye. Bizim soba kurma imkanımız yok buraya. Çünkü bacamız ters yerde denk geldiği için olmuyor. Baca orada, masa burada. Nereye kuracağım?
Şöyle olsa olurdu şu oradan.
Oradan ya da şuralarda falan olsa olurdu.
Baba şöyle dirsek de çevrilebilir, şöyle şöyle dönebilir.
Şey dönüyor babam dönüyor.
Annem öyle kurduk da dönüyor.
Onu yap, ya, ayarladık da dönüyor.
Dönüyor.
He.
Kazım abinin askere gittiyse biz onu savuşturmaya Aksaray'a gittik. Gelene kadar şişmelerimiz donmuş. Otur almış.
Hmm.
Bir Aksaray'a bıraktık. Garaja geri döndük. Geldik burada sobamız çarşamış, dönmüş, bir şekil olmuş. İki gün yaktık o sobayı yine kömürle ne.
Çatıya şey delip de şöyle demir ne bağlasanız şöyle alttan o da olur.
Yapamam işte o şey var babam.
O zaman üstten tekrar baca örmesi lazım.
He, baca örmek lazım.
Hmm.
O da üstü beton, hani kazması şişmesi biraz zahmetli bura.
Sıkıntılı. Alışıldı artık. Buranın kışına da alışıldı. Ceketimizi iyice az giyiyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Buraya da böyle alışıldı yani. Hani olmadığı biliniyor ve sırtımızı çok iyi giyiyor. <laughs> Görüyorsunuz ceketlerimizi.
Yani sen bile alışınca gelince biz zaten hep alışkınız.
Ben gelince hemen bu ceketi bulup giyiyorum.
Ki boş ver, o daha sıcak tutuyor.
Babamın ceketiyim.
Biz mumbarımızı pişirdik. Birazını yedik. Birazını da Kaan'a bıraktık. Şöyle oldu mumbarımız. Şunlar karınlarımız.
Çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık Fatoş'umun da Emoş'umun da. Şöyle iplerinden de bağlamıştık biliyorsunuz. Şöyle patlamış bazıları da. Hepsi değil de bazıları. Normalde hepsi çok güzel arkadaşlar. Ama tadı çok güzel inanın. İnşallah sizler de denersiniz. Pişman olmazsınız. Biz çok sevdik. Ve tekrar yapacağımıza eminim yani bunu. Biz zaten oldum olası severdik bunu. Şimdi daha çok sevdik. Güzel yapılmış. Baharatını falan bol yapmış çocuklar. Çok lezzetli olmuş. Böyle işte arkadaşlar. Kapanışımızı yapalım burada.
Burada da fırında sütlaç yapacağım. O yüzden ayırdım bunları arkadaşlar.
Aynen. Bunlar da sütlaç olacak. Orada sütlaçlar pişiyor.
Hasta hasta.
İki çeşit yapacak. Birisini Fatoş fırında yapacak. Ben de sade yapacağım. Bakalım yine yarışma var. Hangimiz kazanacak? Tatlı da yaptıydı. Hepsini de şerbetli şerbetsiz diye. O zaman kaybettiydim. Çünkü şerbetlisini iyi sevdiler. Biz kuru yapıyorduk hep. Yani önceden belli kuru yapardım. Fatoş'un yaptığı şerbetliyi sevdik. O yüzden yine yarış var. Bakalım bunlar nasıl sevecekler mi, sevmeyecekler mi? Size devamlı söylerik yani bildiririk. Burada kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım. Bizim kanalımızda kalın. <clears throat> Bol bol aboneniz olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.